Günaydınlar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bak bu videoyu taze taze atıyorum. Çünkü eğer bugün bu videoyu atmazsam güncelliğini kaybedebilir. Öyle bir video ki. Zaten sen kapakta falan gördün. Ama öncelikle halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Hı? İyi gördüm sizi. O kadar ani çekiyorum ki bu videoyu. Şu an böyle mala bağlıyor olabilirim. <laughs> Haberiniz olsun. Çok apar topar yani çekiyorum. Çok önemli bir video. Tabii ki bunu biraz ben çektik, çektiğim gibi yayınlamayacağım ama çektikten birkaç saat sonra yayınlayacağım. <coughs> Biliyorsunuz ki bu gece Smackdown var. Aa, aynı zamanda Enzomania var. Bir dakika, öncelikle SmackDown'dan önce Enzomania var. Kaçırmayın. Çünkü bugün şampiyonlarımıza contenderlar belirlenecek ona göre. Belki de senin güreşçin Enzomania ağır siklet şampiyonu Undertaker'ın ya da Intercontinental şampiyonu Sting'in ya da <clears throat> Kadınlar şampiyonu Becky Lynch'i unuttum bir an. Onların rakibi olacak. Bilemezsin. Göreceğiz. Diğer başka maçlarda karşınızda olacak. Belki de yeni bir Enzo Guy göreceksiniz. Bilemiyoruz. Dedim ve yapmadım değil mi? <clears throat> Neyse, Enzomania var bugün. Saat yirmi iki otuzda, onu da unutmayın. Ama önemli olaylardan bir tanesi. <coughs> Ben çok öksürüyorum. Sabahları niye böyle oluyor ya? Hı. Şöyle bir kendimize gelelim. Şimdi arkadaşlar. Işığımı da vereyim. Bak çok hazırlıksız çekiyorum bu videoyu çünkü. Heh, tamam, biraz daha ışık böyle. Şimdi bugün Smackdown var. SmackDown'da biliyorsunuz ki Money in the Bank, işte hani eleme maçları, Montez Ford'tur, şeydir falan ki bunlarla ilgili artık uzun uzun da konuşacaktım. Ama şu an bütün gündem değişti. Çünkü Montez Ford'la L A Knight ikisi de bu kadar potansiyelli. İkisi de Money in the Bank'i almaya aday kişiler. Niye ikisini aynı maça sokuyorsunuz? Birinden biri gidecek diye yani. <clears throat> Buna da değinecektim. Hadi onu da geçtim. Roman'ın bininci gün kutlaması var bugün. Roman resmen Universal şampiyonluğunu, bin günü de geçti de, bin gün kutlamasını yapacak Universal kemerini. Bakın, W W E tarihinde <clears throat> en uzun süre ana kemer taşıyan ilk beş kişiden biri. Bruno Sammartino, Pedro Morales, Hulk Hogan, Bob Backlund, Roman Reigns. Bruno'nun iki tane var. Ve Roman galiba gidecekti daha. <clears throat> Ben zaten WrestleMania kırka kadar bekliyordum. Öyle bir haber geldi ki, gece gece geldi bu. Fightful Select <coughs> açıklamış ki bugün büyük bir ihtimal Roman Reigns'e yeni bir kemer geliyor arkadaşlar. W W E Universal Championship adında galiba ya kemerler birleşecek. Ya bir şey diyeceğim size. Biz galiba Universal kemeri ya gidiyor ya kemerler birleşecek, Universal olarak mı yoluna devam edecek? Arkadaşlar çok önemli bir haber bu. Bu öncelikle baktım acaba bugün mü yapacaklar bunu diye. Haberde ben niye size haberi göstermiyorum ki? <laughs> Deminden beri konuşuyorum, haberi göstermiyorum, önümde açık. Gel buraya. Roman Reigns set to unveil new W W E Championship title on SmackDown. Şimdi <clears throat> burada diyor ki Şöyle bir bakalım. Jimmy Uso delivered ıvır zıvır falan. Şimdi Fightful demiş ki according to internal W W E memos, a podium will be set up for showcase new W W E Championship. Yeni W W E şampiyonluğu için bir podyum planlanıyor orada. Hazırlanıyor. Ona bir Roman'a kutlama alanı yapacaklar. Birinci gün kutlaması falan okey. Ancak New W W E Championship galiba duyurulacak. Oğlum böyle bir şey yok bu arada. In a manner similar how uh, The Rock unveiled the W W E Championship. iki bin on üç yılında nasıl hani Rock uh, şey yaptıysa, W W E kemerini değiştirdiyse falan filan onun gibi diyor. Birazcık hani hem Rock da bunu değiştirmişti biliyorsunuz. W W E Championship şimdi şöyle bir şey. W W E kemeri değişecek diyorlar. E Universal ne olacak? Şimdi benim için bu kafamda soru işareti. <clears throat> Bazı haberlerde okuduğum kadarıyla W W E Universal şampiyonluğu işte olacaktır, kemerler mi birleşecek falan. Şimdi Seth Rollins'in bir şampiyonluğu var. World Heavyweight şampiyonu bir ana kemer. <clears throat> Bu tarafta iki tane daha var. Universal ve W W E. İkisi birleşecek mi? Yoksa ikisi birleşip yeni bir kemer mi çıkacak? Yoksa bu haberde falan da dediği gibi yeni W W E şampiyonluk kemeri mi birleşecek? Şey çıkacak ortaya. E Universal ne olacak? Universal yoluna devam mı edecek? <clears throat> Roman Reigns W W E şampiyonu olarak mı anılacak? Bu süreçte Universal'da kemeri kaybedene kadar devam mı saymaya devam mı edecek bin günün ötesine? Abi vallahi bilmiyorum. İşte o yüzden ben bu geceki SmackDown'u şu an çok merak ettim. Ya bu geceki SmackDown'da mı bu duyurulacak? O bile belli değil daha net olarak. <clears throat> While plans in the world uh, of professional wrestling are known, şöyle bir change the short notice. Şöyle bir bakalım. Friday night. New belt has indeed been created diyor. Yeni bir kemer yapıldı diyor ya. Friday night diyor. Cuma gecesi işte SmackDown'da bu muhtemelen takdim edilecek yani. <clears throat> It may also wipe out the W W E Championship. Ha, ya bin günlük Universal şampiyonluğu işte. Tam benim dediğim konu işte. Ne olacak şimdi diyor. Bin günlük şey devam mı edecek? W W E şampiyonluğu mu? <clears throat> Yani şunu anlayın arkadaşlar. Fightful Select, Fightful'u biliyorsunuz zaten. Bu alanda şu an en iyi haber kaynaklarından bir tanesi. Top üç'dir yani. Ve Fightful Select. Fightful'un paralı üyeliği var. Fightful çok önemli. İçten aldığı haberlerin büyük bir kısmını falan paralı üyelikle bunları şey yapıyor. Okutu. Tabii bunlar da herkeste olduğu için her yere yayılıyor doğal olarak. <clears throat> Burada böyle bir haberin yapılması en önemli şeydir. Gerçekten de böyle bir şey olacak galiba. Çok öksürüyorum, kusura bakmayın sabah sabah. Bu benim bir problemim yani. Kusura bakmayın. Erken saatte çektiğim için böyle videoları. Ee, şimdi yeni bir kemer göreceğiz. Ee, belli oldu bu. Bu bu kadar yayılmaz yoksa. W W E çünkü ya biri bunu görmüştür ki arka alanda bunu yay- yaymıştır, haberiniz olsun.
Bu tamam. Ama şimdi kafamızdaki bir sürü soru işareti var. Dediğim gibi işte. Sadece W W E kemeri mi değişecek? İki kemer birleşecek de mi değişecek? Hadi diyelim birleşti, bir şey oldu. W W E'nin bin günü, şey Roman Reigns'in W W E tarihindeki bu bin günü gidip bitmiş mi olacak? Kemer emekli mi olacak Universal? Bilmiyorum. Ama şimdi kafamda bazı şeyler var. Şimdi bu adam önümüzde Money in the Bank ve Summerslam var. <clears throat> Uso'larla mı bir muhabbete girecek? Jimmy ile mi girecek? Jey işte tarafsız kalıyor, bir şeyler mi olacak? Bloodline hikayesi ne şekilde evrilecek bilmiyorum. Ve aslında kafamdaki en önemli soru işaretleri de buradan geliyor. Şimdi ben size bir şaka yapmıştım hatırlarsanız. Öylesine geyik yapmıştım aslında. <clears throat> Roman Reigns, işte artık Roman Reigns'in asıl dönemi şimdi başlıyor. Şimdiye kadar bir fragman izlediniz falan filan diye. Bir sürü insan dedi abi yapma gözünü seveyim ya zaten bin gündür adamı çekiyoruz falan. <clears throat> Yani şimdi şöyle bir şey, Roman'ın ilk yılını kimse herhalde şey yapamaz, kötüleyemez diye düşünüyorum. Roman'ın ilk yılı, bir, bir yılı çok iyiydi. Takır takır gidiyordu. Ondan sonra artık iyice Uso'lara falan bel bağlamaya başladı. Sonra ama işte bu da Bloodline hikayesini geliştirdi işte. O yönden bakarsanız <clears throat> ilk bir yılı tamam takır takır gitti. Sonra işte Bloodline'a iyice bel bağladı. Bir yerden sonra artık Bloodline şimdi dağılıyor. <clears throat> İşte bundan sonra da adamın tek başına ne kadar güçlü olabileceğini mi göreceğiz acaba? Bak ben bunu hep kafamda bir soru işareti olarak bulunduruyorum. <clears throat> Ben bunu hep kafamda bir soru işareti olarak bulunduruyorum. Roman bundan sonra eğer Bloodline'dan sıyrılmış bir şekilde Solo Sikoa'yla da bu problemler yaşamış ki bunlar birkaç ay demek. Bunu da yaşamış. Heyman'la baş başa abi yola çıkarken yanındaki adamla tekrardan herkes gelip gider. Sen yine o adamla beraber yoluna devam edersen bir de ondan ihanet gelir ileride. Başka bir şey olursa işte bak bu hikaye anlatımı olarak beni çok çeker. Ama şöyle bir şey var. Ben Roman Reigns'i ciddi ciddi WrestleMania kırkı ben aylardır diyorum bu arada. <clears throat> Bu yılın başından beri diyorum ya. WrestleMania otuz dokuzda Cody'yi yenecek bu adam dedim. Hatta sakalımı ortaya koydum. Ben her zaman koymazdım biliyorsunuz. <laughs> Bunu yani koydum. Ve onu yenerse Wrestle Summerslam en erkeni ama gidişat gösteriyor ki WrestleMania kırk dedim. WrestleMania kırka kadar giden bu adam ileriye de gidebilir. WrestleMania kırkta da dört WrestleMania üst üste kemer korumak ne demek? üç ne demek oğlum zaten? otuz yedide korudu. otuz sekizde otuz dokuzda korudu. otuz sekizde hatta diğer kemeri de aldı ve o aldığı kemeri otuz dokuzda beraber korudu. E kırka giderken şimdi işte kemerler birleşmiş mi olacak, ne olacak? Abi bu geceki Smackdown gerçekten izlenir. Yani vaktiniz var mı bilmiyorum. Gece yer yok ben uyanık kalırım falan diyorsanız bence izleyin. Sabah kalktığım zaman da ben bir izleyeyim bakalım. <laughs> Bir de ben izleyeyim. Onun güzel tepkisini falan çekeyim. <clears throat> Benim çok şu an ilgimi çekiyor ya. Bir de bir şey diyeyim mi size? Enzo Mania'da birazcık buna da değiniriz yani. Genel konuşuruz. Belki bazı arkadaşlar sırf buradan etkilenip Roman'ı falan Enzo Mania'da bir yerlere sokarlar yani. Bilemiyorum artık. Bilemiyorum ne yapacaksınız. Valla bugün Enzo Mania var, Smackdown var. Haber de buydu arkadaşlar. Derin derin konuşamıyorum çünkü şu an tamamen şey. Kemer değişecek. Bu kadar bilgimiz. Ben yani sabah bu videoyu çekiyorum. Saat onda çekiyorum şu an hatta. Değişecek. Göreceğiz bakalım ne olacak. O yüzden bu videoyu şu an anında atmam gerekiyordu gününde. Yoksa güncelliğini kaybedecek. Düşünsenize ben bu videoyu yarına planladım. Hayda kemer şey oldu. Ben diyorum ki arkadaşlar kemer değişebilir. Acaba ne olacak falan diye. O yüzden önemli. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir de bir like'ını patlatırsanız, bir beğenirseniz çok sevinirim. Benim beğeni oranlarım çok düşük. Böyle yüzde beş falan yani. O yüzden beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.